Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kendi modumu yaptım. Yanımda kim var?
Emil.
Emir kim be? Sen misin Emir?
He.
He, Emir var kardeşim. Arkadaşlar moda başlayalım mı? Arkadaşlar T N T'ler çok şey götürüyor bu arada. İlk önce şeylerden başlayacağım onun için. Yumurtalardan. İlk önce motor var. Şöyle mavi bir tane motor yaptım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar maalesef modun linkini veremiyorum. Arkadaşlar çok hızlı. Uçtu arkadaşlar. Arkadaşlar uçuyor. Uçuyor. Arkadaşlar. Böyle çok güzel bir motor yaptım. Hadi bay. Arkadaşlar bunun böyle canı falan da gidiyor. Oyun çok kasacak, o yüzden bir tane kılıç da alayım da ben şuraya koy. Şunu öldür. Sen niye hiç konuşmuyorsun? Konuşsana konuşsana.
Hı.
<laughs>
Bir, altı, evet.
Ben niye burayı açtım? Şimdi bir tane N P C'miz var. Böyle. Aç diyor. Açınca içine böyle bir şeyler koyabiliyoruz. Yün koyalım içine. N P C'miz var böyle.
Şişim.
Bunun da canı gidiyor. Bak la Emir sus. <laughs> Öldürünce içindeki eşyalar düşüyor. Şimdi diğer yumurtamızı geçelim. Emir bu ne? Bunu, bu modu Emir seçmişti arkadaşlar. Emir bak, sen istemiştin bunu, hatırlıyor musun?
Hemen içeri.
Buradan nasıl ineceğim ben? Emir inemiyoruz. Kız. Ah indik. Emir bak.
Böcek.
Arkadaşlar böyle içinebiliyoruz, binebiliyoruz. Aynen Emir, böcek bu, creeper değil. Ben nereye dönsem oranın tersine dönüyor. Lan! Neyse inelim. Çifte bas. Ah! Ah! İnemiyorum.
Böcek.
Arkadaşlar uygulamanın adını videonun sonunda vereceğim. Bugün aynen böcek.
Böcek gördüm.
Arabam Dacia. Seviyorum. Çift kalem aç ya. Bas sen bas tuşa. Şuradaki. Şu, şuna bas. Ah Emir bastı. Aa, Emir görüyor musun? Dövdüm onu. Al al al. Emir bak. Aa. Aa. Arabam Dacia. Seviyorum. Tek kalem aç ya. Ay çift kalem aç ya. Hop indim arabadan.
Kim dedi sana?
Emir. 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 Şu an öyle kötü bir yerdeyiz.
Kim dedi ababa tata sana?
Ne?
Kim ababa tata dedi sana?
Aa, boş verin. Arkadaşlar dünyanın neredeyse en güçlü şey Emir bak arkadaşlar aşırı kasacak. Özür dilerim. Emir bak patlar mı? Tamam bu küçüktü biliyorum. Bu küçük. Gelin diğerlerine geçelim.
Tuzak.
Emir hazır mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Aa bir şeyler oldu. Emir bu patlamıyor, bu çok büyük. Arkadaşlar en büyüğü bu diye hatırlıyorum. Çok abartmıştım arkadaşlar şu ikisini.
Hangisi?
Hayır hayır. Arkadaşlar iki tane patlamayla ne olacak çok merak ediyorum. Galiba oyun çökecek arkadaşlar. Patlamıyor hala. Biraz bekletiyor çünkü çok fazla yaptım bunu. Bunların dokusunu falan Emir seçti arkadaşlar. Lan patla hadi. Patla patla. Alo duyuyor musun kanka? Seni yaktım ben. Bak yanıyor. Öldün mü kanka? Niye yanıyor? Yanıyorsan niye patlamıyorsun oğlum? Bir tane de bu bir tane de daha var. Ya abicim hadi patla. Seni mi bekleyeceğim? Ee, bu biraz fazla etrafa yayılıyor galiba. Evet arkadaşlar T N T'miz bozuk çıktı. Hadi devam edelim. Aha ben bunda ışınlanmayı açmıştım. Şimdi al başına belayı. Ne olur çabuk patla. Biraz bekliyoruz. Şöyle al. Bak şöyle.
<laughs>
Ne oldu, çok mu komik?
Evet, açatın.
Evet ben aşağı düştüm.
Evet.
Emir şunlar bir patlasa var ya. Net öldük. Creative'deyiz ama telefon öldü kesin. Üç tane koydum çünkü. Sopa ne alakalı? Adı sopa arkadaşlar, çubuk olduğundan bilir. Gelin. Şşş. Canavar bilen, canavar izleyen bilir. Ateş çekiyorum arkadaşlar. Aha ateş yandı. Çubuklarla yaktım arkadaşlar. Bunlar patlamıyor. Kazıklandık. Onun yanında bu. Aha! Bu ne lan? Aa!
Bruh Mehmet.
Aşağı tuttu.
Emir birazdan bunlar da patlar ha.
Hı.
Bunların yanında bir bunları patlatayım.
Aşağı.
Bak. Patla. Patla lan. Patlasana. Bunlar neden patlamıyor? Bak döverim oğlum sizi. Arkadaşlar her yer su.
Düdü şunu.
Döveyim mi?
Hı?
Döveyim tamam Emir. Arkadaşlar şu adaya gidelim. Belki oyun orada biraz fazla kasmış olabilir. Imposter'ı burada üçlü patlat, dörtlü patlatacağım hatta. Abartacağım. Dört. Beşli lan. Hadi bakayım. Hepsini patlatacağım birazdan. Huh altmış yedi bir şey diyor. Onu da burada beşli patlatacağım. Seni de beşli patlatacağım. Bunlar biraz birleşik olmuş olabilir. Tam çift bas. Olmuyor. Neyse bunu bayağı bir patlatacağız. İlk önce bunu. Bunlar neden ışınlandı? Aa, Allah. Allah. Ölmeyin ha sakın T N T'ler. Bunlar neden ölüyor? Ölme ya. Aha bu yanmış. Yanmış abi bunlar. Bu neden bu kadar büyük patladı ya? Arkadaşlar Brahmanit olduk ya. Ya şunun patlaması lazım. İki saattir patlamıyor var ya. Büyük Mehmet. Büyük Brahmanit olduk ya. Ya ben bunu beş, dokuz bin, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzluk yapmıştım.
Anne sütü.
Arkadaşlar gelin göstereyim hatta. Bakın. Hangisiydi o? Bu muydu? Bakın. Patlamıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? İnanmıyorsanız bakın. Modu bu oyundan yaptım. Bakın bütün modlar burada. N P C bile burada. Emir düşünsene oyuna girince bir patlıyoruz.
Hı.
Nereye gidiyorsun? Allah! Emir! İlk defa düşüncelerim gerçek oldu. Emir oyun! Emir oyun gitti. Allahu Ekber! Arkadaşlar şu an oyunun ne kadar kötü bir durumda olduğunu görüyorum. Şu an sizde de kasıyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar. Keşke şurada su olmasaydı. Oyun kasıyor. Bir şey olur mu? O sırada D H Murat. He ne oldu ki?
Arkadaşlar bütün T N T'ler patladı. Ben şunları teker teker patlatayım. İlk önce Hulk altmış yedi altmış yedi patlatıyorum. Şimdi çıkıyorum oyundan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir, altı, yedi, dokuz, on, on dokuz,
Ne diyorsun Emir? bir, altı, dokuz, on bir, dört. Emir ne diyorsun?
kırk yedi,
Emir, Emir hazır mısın Emir? Emir patlıyor. Patlamadı. Emir zor oldu.
üç,
Emir içinde beklesen ne olur? Ben yandı. Anne söndür söndür, su getir su getir su getir. Arkadaşlar zaten ne kadar patladığını gördünüz. Şöyle dünyamızın içinden geçtik. Bugünlük modumuz bu kadardı. Bu ne?
Pat.
Arabam Dacia.
Bizim.
Arkadaşlar bir tane şarkı vardı. Neydi onun adı? Ee, neydi ya? Adını unuttum. Hadi gel güzelim. Uzaklara gidelim arabamla işte. Yok mu patlaması? Çık çık patlar falan. Ben biliyorum, ters köşe olacağım gene.
Bir pantolon.
Emir şimdi çıkıyorum gene giriyorum, kesin patlayacak değil mi?
Bir pantolon.
Arkadaşlar ben şunu kaçlık yapmıştım?
Seni tut.
altmış dokuza elli ikiye yapmışım.
Bir de lele.
Ne diyorsun be?
Seni de bana seviyorum.
Emir ne diyorsun?
Seni de
Ne diyorsun lan?
Seni de
Emir abi Doberman şarkısını mı söylüyor?
Yok. Seni de sonsuz seviyorum.
Seni çok seviyor mu?
He.
He.
Hadi çocuk.
Emir, Emir şu Emir şu bombayı dört tane e, on tane patlatak mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hem.
Bak Emir.
Hey.
Emir, Emir, Emir yak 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 yak. Allah patla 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 patla. Ne patlıyorsun oğlum? Niye patlıyorsun oğlum? Kızdın mı?
Asıl asıl.
Allah! Ödüm koptu. Emir bak bu da patlayacak.
Patladı.
Hop patladı. Sen de patla, sen de. Emir dünyamızın nasıl içinden geçilir videosu.
Selam anne.